Ve rektör danışmanlarımız. Mersin Üniversitesi devam ediyor. İşte bu büyük ailenin rektörümüz ve senato üyelerimiz sizleri selamlıyor. Onlar
Işık fazla ki ışık.
araştırmacı, rekabetçi ve girişimci diş hekimlerimiz sizleri selamlıyorlar. Eğitim Fakültesi.
Hayat uzun bir maraton. O maratonun belirli bir mesafesini kat ettiniz. Ama şimdi başka bir aşama, başka bir mesafe. Umut ediyorum. Hayatta her şey dilediğiniz gibi olsun.
Ben yeni neslin bu teknoloji çağında, kitle iletişim çağında kendi yolunu bulacağını, karanlıkları aydınlatacağına canı yürekten inanıyorum. Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda ardınıza bakmadan inançla, şevkle yürüyeceksiniz ve ülkemizi dünyada en güzel noktalara getireceksiniz. Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir diyen Atatürk'ün izinde olduğunuzu biliyorum. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimi takip edip dünyada rekabetin yüksek seviyelerde olduğu bu çağda ülkemizi bu yarış içerisinde en iyi noktalara taşıyacağınıza inanıyoruz. Ve sizlerin yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Dünya değişiyor. Çağ değişiyor. Dijital dönüşüm, bilgi teknolojileri, hız yetişmiyor. Ama takip edeceğiz. Yerimizde saydığımız zaman geri kaldığımızı bilmek durumundayız. Hocalarımıza teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Mersin'e hizmet yaparken bizlere katkı sunduğunuz için emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Burada Mersin'de üniversite eğitimini tamamlayıp başka şehirlerde, başka ülkelerde çalışma hayatını sürdürecek olan gençlerimize sesleniyorum. Bizim Mersin'imizin, güzel Mersin'imizin ve Mersinlilerimizin fahri elçisi olun. Bizleri Türkiye'ye, dünyaya anlatın. Mersin'in ne kadar müstesna, güzel, barış, huzur, kardeşlik kenti olduğunu anlatın lütfen. Sizden bunu istiyoruz Mersinliler olarak. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizleri burada kentimizde misafir etmekten mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi çok sayıyoruz. Hayatta mutluluklar, başarılar diliyorum.
İlimiz birçok yönüyle ön planda. Sanayisiyle, tarımıyla, lojistiğiyle, turizmiyle. Bununla birlikte ilimiz aynı zamanda bir eğitim şehri. Atatürk önderliğinde muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkma hedefiyle kurulan Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyetimizin birinci asrını tamamladık. Şimdi Türkiye'mizin ikinci asrındayız. Bu yüzyılı sizlerle birlikte, hep birlikte güçlü bir şekilde inşa edeceğiz. Bu elbette bilgiyle, çağın bilgisiyle, teknolojisiyle, gerekli donanımını sağlamakla olacak. Milli manevi değerlerin idrakiyle ve çok çalışarak olacak. Bunu inşallah hep birlikte daha güçlü yarınlar için yapacağız, yapmaya devam edeceğiz.
Bilimin ve çağdaşlığın ışığında bir dünya üniversitesi parolasıyla hareket eden Mersin Üniversitesi, beş binin üzerinde personeli, yaklaşık elli bin öğrencisi ve yüz bini geçen mezunuyla kendisini sürekli yenileyen köklü bir üniversitedir. Bilim ve teknoloji alanında ürettiğimiz projeler, kültür sanat alanındaki faaliyetlerimiz, toplumsal kalkınma odaklı çalışmalarımız ve donanımlı mezunlarımız ile Mersin Üniversitesi emin adımlarla ilerlemektedir. Tüm dış paydaşlarımızla uyum içerisinde ve işbirliği yaparak bilimsel, sanatsal ve toplumsal projeler üretiyoruz. Bizlerin amacı üretilen projelerin ve bilimsel çalışmaların şehrimize katkı sağlamasıdır. Bu nedenle şehrimizin ve ülkemizin gelişmesi için hep birlikte üretmeye devam edeceğiz.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, şimdi!